I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you get no
Herkese merhaba. Saatimiz 8.30. Bugün 31 Temmuz 2022 tarihinde Çay'dayım. Ve ilk defa 2700 rakımlara kadar dağcılık sporunu icra edeceğim. Biliyorsunuz ki Artema Dağcılık Kulübü'ndeyim zaten. Bu bölgenin en derin barajlarından bir tanesinin yanındayım. Şu anda gördüğünüz gibi çok güzel bir suyu var ve buradaki doğal kaynaklar çok farklı. Arkada gördüğünüz yer Sultan Ana denilen Sultan Dağları'nın bir kısmından bir tanesi ve 2300 rakımlarda. Bizim gideceğimiz yer Sultan Dağları'nda gideceğimiz yer Gelincik Adı ismiyle, Gelincik Ana ismiyle anılan Sultan Dağları'nın en yüksek tepesi ve 2700 rakımlara çıkacağız bugün.
Gelincik Ana Tepesi. En yüksek tepesi.
Yolculuğumuzu bu şekilde başlatmak istedim. Macera devam ediyor. Hadi bakalım.
Karşısı.
Karşısı Savrantepe.
Evet. Savrantepe diye anılır. Onun arkası Isparta toprakları, Yalvaç ilçesi.
Yalvaç, Isparta.
Evet. 40 Pınar dediğimiz bölge. Orada 40 tane ayrı ayrı pınar var. Su çıkan yer var. Şimdi onların hepsi çeşme yapıldı. Yani vakit olursa o tarafa da gidebiliriz.
Tamam.
Allah, bismillah.
Hadi in bakalım. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nerede Adem abi? Adem abi içeride. Çaya mı yolladın? İçeride mi? Evet. Ben de çaya yolladım anlıyorum.
Şu anda motorla son yaylaya kadar geldik. Burada dağlarda koyun gidiyorlar. Koyunlar şurada çeşmenin başında. Her yerde bir sürü kaynak su var. Çok sulak bir araziymiş yani. Her yerden su kaynıyor. Manzaramız muhteşem şu anda. Karşısı biraz parlıyor ama Eber Gölü de gözüküyor şu anda. Bizim gideceğimiz yer şu arkamdaki tepe değil, onun arkasındaki tepe. Şu anda Sultan Dağları'nın GELİNCİK Ana denilen bölümüne yürüyoruz. Ve
Göksu mevkiindeyiz.
şu anda gördüğünüz gibi birçok yerde dağdan kaynak su fışkırıyor. Ve bu şekilde bir sürü küçük şelale var. Kışın bu sular tabii ki de artıyor. Debileri artıyor. Büyük büyük şelaleler haline geliyorlar. Su buz gibi. Bu suların tamamını içebilirsiniz. Gayet temiz. Karşı tarafta da Akşehir Gölü gözüküyor şu anda. Gördüğünüz gibi komple ovanın tamamı ayaklarımızın altında. Şimdi tırmanışımız devam ediyor. Hedefimiz neydi?
Gelincik Ana zirvesi.
GELİNCİK Ana Zirvesi hedefimiz. Şu anda Kumtepe'nin, Topraktepe'nin alt tarafında Göksu mevkiindeyiz.
Topraktepe. Alt tarafı Göksu mevkii. Ha, kar var.
Ortalama, aa evet, kar da gözüktü.
Şanslıyız. Kar var orada.
Kar da o tarafta. Şu anda
Şu kayalara çıktık mı karı görürüz.
gördüğünüz göllerden bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama burası Eber Gölü.
Burası Eber Gölü. Genelde kopak dediğimiz kamışlık alan olduğu için çok fazla açık su alanı olmaz. Şu gördüğün, çevir kameranı.
Sazlık gibi gözüküyor.
Orası yeşillik alan Eber Gölü. Kamış yetişir. Turna balığı, sazan balık olur orada.
O zaman buradaki insanların geneli kamış satıcılığıyla mı geçiniyorlar?
Evet, kamış biçiyorlar. Avrupa'ya falan ihraç ediyorlar. Şu sağ tarafımızdaki göl de Akşehir Gölü.
Akşehir Gölü.
Burası biraz daha açıktır. Orada sazlık alan yoktur fazla.
Evet, parlıyor zaten.
Kenarlarda vardır sadece.
Tam şöyle şuraya odaklayayım. Tam şurada gözüküyor.
Şu bölüm komple Akşehir Gölü.
Biraz daha zirveye doğru çıktık mı Akşehir Gölü ikisi de daha net gözükecek. Eğirdir Gölü'nü de göreceğiz.
Evet. Şu anda şu tepeye doğru gidiyoruz. Bunun arka tarafında da Eğirdir Gölü'nü göreceğiz. Manzara muhteşem. Şu anda tarihimiz 31 Temmuz. Hemen hemen 2100-2200 rakımlardayız. Şu arkamda gördüğünüz beyazlık kar yığını. Hala bu mevsimde bile buralarda kar var. Ufak ufak esintiler başladı, serinlemeye başladı. Etrafta müthiş kekik kokusu etrafımızı sardı.
Eber Gölü'nün bak açıklığı gözükmeye başladı.
Evet, Eber Gölü'nün de açıklığı şu şekilde göstereyim, gözükmeye başladı. Geri kalan kısmı hep sazlık olduğu için çok fazla belli değil göl olup olmadığı ama açıklık olan yerlerde belli olmaya başladı. Muazzam bir tabiattayız şu anda. Tırmanışa devam ediyoruz. Şu anda tırmanışımız devam ediyor. GELİNCİK ANA görüldü. Şu gördüğünüz bu değil. Arkadaki Gelincik Ana adı verilen Sultan Dağları'nın en yüksek rakımına sahip olan dağı 2670 metre yüksekliğinde. Üstünde bir anı defteri, hatıra defteri olduğunu söylediler. Anı defterine gidince ben de Artama Dağcılık Kulübü olarak oraya yazacağım ve imzamı atacağım. Şimdi daha bir zirvedeyiz. Koku, oksijen seviyesi değişti. Aşağıda koşan ne?
Efendim?
Aşağıda koşan geyik mi? Yoksa yaban keçisi mi?
Olabilir.
Yabani keçi.
Nerede?
Evet.
Yaban keçisi, yaban keçisi.
Şu anda gördüğünüz aşağı inen,
Elik. Zumla zumla. Onun arkası da vardı.
şuradan tepeden aşağı iniyordu. Fark ettim.
O bizim gürültümüzden rahatsız oldu.
Dere yatağına doğru iniyor.
Ondan tek kalmaz ya.
Evet, bakın orada hala.
Evet, orada durdu. Şu anda Topraktepe'nin hemen hemen aynı hizasında sayılırız. Burada hala kullanılan yayla evlerinden hayvan kapattıkları yeri göstermek istiyorum size. Hala çobanın kepeneği ismi verilen kıyafeti var. Burada yatıyorlar, kalkıyorlar. Koyun bakıyorlar. Hep buralar bu bölgedeki insanların aynı Karadeniz'de olduğu gibi yaylaları ismini verilen hayvan baktıkları, manda baktıkları, koyun keçi baktıkları. Biraz önce zaten görüntüde de gösterdim size. Çok bakir bir ortamdayız. Çok bakir bir ortamdayız. Dağ keçileri var. Kurtlar varmış. Şu anda bulunduğumuz bu bölgede zehirli yılanlar olduğunu söylüyorlar. Şu anda buradan devam edeceğimiz, ulaşmak istediğimiz yer GELİNCİK ANA adı verilen Sultan Dağları'nın en dik, en yüksek 2670 rakıma sahip dağına gideceğiz. Orada çok enteresan bir şekilde dik inen bir mağara varmış ve içerisinde kaynak suyu bulunuyormuş. Oradan sularımızı dolduracağız ve üzerinde bayrak dikiliymiş. Onun altında da anı defteri var. Arteme Dağcılık Kulübü'nü temsil ederek o defteri ben de dolduracağım. Şu anda buraya ayak basmış bulunuyor. Gönen'den gelen Artema Dağcılık Kulübü'nün ayak izleri bunlar. Macera devam ediyor. Hadi bakalım.
Duyuyor musun? Bak rüzgardan dipçik otlar. Hışır hışır hışır.
Evet. Şimdi amcamla beraber doping yapacağız. Evet amca. Bir.
Oğlum beni zehirleme lan buralarda.
<laughs> Şimdi Gelincik Ana'dan aşağı rampaya nasıl ineceğim?
Bilmediğim şeyler içirme bana. Oğlum yeter lan.
Dur dur dur. Şimdi çıktığımız rakımlar ister istemez dur aç aç. Oksijen miktarı olarak biraz daha oksijeni azalan bölgeler. Bu sebepten dolayı ben de vücudun dinç, halsiz hissetmeden ve dehidrasyon yaşamadan enerjik bir şekilde bu rotayı bitirmek istiyorum. Elimde arginin, aynı zamanda da desütrilin olan hem enerji veren hem de damarların kan akışının daha normal bir şekilde akışkan bir şekilde kanın daha güzel pompalanmasını sağlayan, damarları yumuşatan bir Nobel ödülü almış bir ürünüm var.
İyi de oğlum ben yaşlı bir adamım bak.
Şimdi atomu hazırlıyoruz. Ardından uçmaya devam.
Şu anda şuradan geldik, alttan ve buradan böyle geçip yandan yandan kayaların üstünden yukarıya tırmanışımız gerçekleşecek. Görüyorsunuz. Elimi dik tuttuğumda 90 derece açıyı görüyorsunuz değil mi? Ortalama nereden baksanız şöyle dik baktığımda, bu şekilde dik baktığımda şu ortalama %30, 35, 45 civarında bir eğim var. Buradan yan yan şöyle yolculuğumuz devam edecek ve oraya tepe çıkacağız. Hadi bakalım. Maceraya devam. Evet, şu anda muazzam bir yerdeyim. Şu taraftan dik rampanın yanından böyle bu şekilde geçerken biraz önce size gösterdiğim mağara vardı. Tam şurada kaldı mağara. Tam şurada. Ve şimdi oraya tırmanıyorum. Mağaranın içine bakacağım. Çok merak ettim. Burası çok dik. Gördüğünüz gibi. Evet, şu anda o dediğim mağaranın olduğu yerdeyim. Meğersem burası bir mağara değilmiş. Suların oydu. Ama şurada bir boşluk var. Yani bu boşluk değil de burası biraz daha derin, karanlık gözüküyor içi. Sanki burası böyle kendi kendine dolmuş gibi. Havuz gibi bir hali var ki çok sulak bir bölgeye benziyor. Yosunlar var. Muhtemelen buradan su, dağın içinden su geliyordu muhtemelen buradan. Çünkü yosunlu bayağı. Evet, altta da bir çukur gibi bir yer var ama bunların hepsi oyuk. Hani insan yapımı değil. Doğal bir olay. Ama şu anda bulunduğum yer altı hani sonradan dolma gibi veya işte burası çökmüş sanki de burası bu hale gelmiş gibi bir hal var. Havuz gibi gözüküyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü şöyle buralarda hep bitkiler çok yeşil, altı su gibi ve bir sürü yarasa tezeyi var. Yarasa tezeyi. Muazzam bir yer. Bayıldım ki manzarası muhteşem. Evet, şu anda Gelincik Ana'nın tepesindeki bayraklara ulaştık. Biraz rüzgarlı.
Çünkü şu anda tam zirvede 2670 metre büyüklüğündeki bu rakımda karşıda gördüğünüz Sultan Ana, burası GELİNCİK Ana ve bunların tamamının hepsi Sultan Dağları olarak bilinen o dağlara şu anda tırmanmış bulunmaktayım. Yolculuk müthişti. Yorgunluk neden olmalı? Evet, şimdi burada zirvede birkaç görüntü alacağım. Aynı zamanda anı defterini doldururken size de video çekeceğim. Evet, çok garip. Şu anda defterin olduğu yere geldim. Anı defteri var burada. Ama burada bir sürü uğur böceği var. Çok garip bir şekilde. Bu bayrağı da şehitlerimiz anısına Fehmi Efe diye yazmışlar. Aslı çakmışlar bayrağımız. Zirvelerde hep dalgalanıyor. Ve uğur böcekleriyle beraber çok ilginç gerçekten. Uğur böceklerinin bu şekilde olması ve ısırıyorlar. Çok garip bir şekilde. Hani bakın, her yer bu şekilde uğur böceği.
Bak.
Evet. Şu anda GELİNCİK Ana zirvedeyiz. Burası 2670 metre büyüklüğünde, rakımında olan Sultan Dağları'nın en büyük zirvesi olan GELİNCİK Ana zirvedeyim şu anda. Burada bir anı defteri var ve etrafı tamamen uğur böcekleriyle dolu. Evet.
Bu mevsimsel alır.
Bu yatak varmış burada. Ve aynı zamanda Türk bayrağı da var.
Uçmasın. O eski bayraklar.
Evet.
Yıprananları değiştiriyoruz. Aslında bayrak getireymişim daha iyi olacakmış bir tane de. Çünkü aşağıdaki bayrak yıpranmış.
Şu anda her yerden uğur böceği çıkıyor. Çok garip bir şekilde.
Şu açılmıyor mu orası? Açılması lazım. Dur bakayım.
Her yer uğur böceği olmuş. Of, ay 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 ay. Of.
Ver bana.
Evet.
Ben açabilirim.
Evet. Gördüğünüz gibi anı defterinin olduğu yer tamamen zirve defteri. Sultan Dağı GELİNCİK ANA 2670 metre. Gördüğünüz gibi şu anda buradayız. Her yerimiz uğur böceği oldu. Evet. Ben kendi kalemimle yazmak istiyorum buraya.
Tamam abi. Sen kendi kalemini yaz.
Evet. Her yerimiz uğur böceği oldu.
Vardır bunda da bir hayır be. Hepsi buraya toparlanmışlar.
Kula. Evet.
Of.
Evet.
Anladık. Evet. <laughs>
En son demeyelim de.
Oo, geçen hafta gelen olmuş buraya.
Oo.
12'sinde.
En sonki tarih 14.07.
Tam benim geldiğim sırada gelmiş biri. Onlar bu taraftan çıkıyor. Bizim gibi uzun yoldan gelmiyorlar. Yürüyerek gelmiyorlar.
Sanki defterin bekçileri gibi deftere yazmama bile izin vermiyorlar.
Hadi hadi.
Hemen gelip
Yazalım da inelim var. Bunlar bize tat vermeyecekler.
evet.
Ayvalı köyü burası hacı.
Bugün 31.07.2022. Bugün pazar günü. Pazar. Evet arkadaşlar, şu anda GELİNCİK ANA 2675 metreden iniş yapmaya başladık. Anı defterini doldurdum. Çok gurur doluyum. Ta Balıkesir Gönen'den, Artama Dağcılık Kulübü'nden selamlar getirdim buraya. Ayak izi getirdim. Şu anda zirve inişimiz başladı. Çaydan buraya toplamda 26 kilometre gelmişiz. Ve 2675 metreye tırmanmışız. Gerçekten çok duygu doluyum şu anda. Kendime gurur duyuyorum.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Evet, muhtemelen aracımız geliyor ki geldi de sanırım. Tamam. Usul usul. Usul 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 usul. Evet. Aracımız geldi gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi araca bineceğiz. Araçtan devam edeceğiz. <laughs> Evet. Abi çaya gidiyorsunuz mu abi? Bize de bırakın abi.
Vay, sizin çayınıza başlayacak.
<laughs>
3 oldu inip çıktığımda. Yoksunuz piyasada.
Ana bizim motor içerine. Allah Allah.